Güneşli bir sabah vakti Asya odasındaki renkli halının üzerinde oturmuş en sevdiği hikaye kitabını büyük bir merakla okuyordu. Yanında ise parlak mavi gövdesi, sarı detayları ve neşeli gözleriyle her an yardıma hazır olan sadık dostu robot Robi duruyordu. Asya birden kaşlarını çatarak elindeki kitaba şaşkınlıkla bakmaya başladı. Çünkü okuduğu cümleler bir türlü bitmek bilmiyor, kelimeler adeta birbirine çarpıyordu. "Robi, sanırım bu kitabın içinde çözmemiz gereken çok gizemli bir terslik var," dedi Asya, endişeli ama bir o kadar da meraklı bir ses tonuyla. Robi hemen dijital ekranını parlatarak kitaba yaklaştı ve sayfaları saniyeler içinde hızla taramaya başladı. Sayfalardaki kelimeler adeta bir labirent gibi birbirine girmiş, ne zaman durulacağı ya da ne zaman nefes alınacağı belli olmayan bir karmaşaya dönüşmüştü. "Sistem analizim tamamlandı Asya. Bu metinlerde hiç nokta ve virgül bulunmuyor. Bu yüzden her şey birbirine karışmış," diye cevap verdi Robi metalik ama sevecen sesiyle. İki dost bu dil karmaşasını çözmek ve kaybolan işaretleri bulmak için kitabın büyülü dünyasına girmeye karar verdiler. Birden kitabın sayfalarından yayılan parlak ve altın sarısı bir ışık tüm odayı kapladı ve Asya ile Robi kendilerini bambaşka bir diyarda buldular. Burası gökyüzünün dev kağıtlardan, bulutların ise koyu mavi mürekkepten olduğu efsanevi noktalama diyarıydı. Her yerde havada uçuşan harfler vardı ama hepsi yönünü şaşırmış gibi kontrolsüzce havada savrulup birbirine çarpıyordu. "Burada büyük bir kaos olduğu çok açık. İşaretler olmadan harfler ne yapacağını bilemiyor. Hadi ilerleyelim Robi," diyen Asya dostunun metal elini sıkıca tuttu. Yolun kenarında küçük, yuvarlak ve simsiyah bir taş gibi görünen bir figürün tek başına oturup ağladığını gördüler. "Neden böyle üzgün duruyorsun küçük dostum? Sana nasıl yardım edebiliriz?" diye sordu Asya, nazikçe eğilerek Nokta'nın yanına çömeldi. Nokta, "Kimse beni cümlelerin sonuna koymuyor. Herkes durmaksızın konuşuyor ve ben görevimi yapamadığım için çok mutsuzum," diyerek içini çekti. Robi hemen araya girerek, "Sadece cümleleri bitirmekle kalmıyorsun. Senin çok daha fazla görevlerin var Nokta," dedi ve ekranında kuralları göstermeye başladı. Nokta başını kaldırıp Robi'nin parlayan ekranına baktı ve kendini biraz daha önemli hissederek görevlerini hatırladı. "Evet, ben on dokuz sıfır dokuz iki bin yirmi iki gibi tarihlerde gün, ay ve yıl arasına girerek zamanı düzenlerim," dedi Nokta, üzerindeki tozları silkelerken. Asya da başıyla onaylayarak ona destek oldu ve beraber yola devam etmeye ikna ettiler. Yolda yürürken Nokta diğer önemli işlerinden bahsetmeye devam etti ve heyecanı her adımda daha da arttı. "Doktor Esra ya da Avuk Erdem gibi kısaltmaların yanına gelerek meslekleri belirtirim. Ben olmazsam bu isimler çok eksik kalır," dedi gururla. Asya ise saatine bakarak, "Dün saat tam on otuzda okul zili çaldığında da seni görmüştüm. Saat ile dakika arasında tam merkezde duruyordun," dedi. Nokta ne kadar çok yerde insanlara rehberlik ettiğini hatırlayınca artık tamamen neşelenmişti.
Nokta son olarak yarışmalardaki başarısını hatırlattı ve sıra bildiren sayıların yanına geldiğimde birinci veya ikinci olmanızı sağlayan yine benim diye ekledi. Bu sırada nehir kenarında sürekli bir şeyleri düzenlemeye çalışan kıvrımlı ve zarif bir figür gördüler. Virgül. Virgül elindeki sepetten meyveleri tek tek ayırıyordu. Elma, armut ve biber. "Merhaba Virgül, senin neden burada saklandığını ve kitaplardan ayrıldığını merak ediyorduk," dedi Robi, ekranındaki ışıkları dostça yakıp söndürerek. Virgül Asya'ya dönerek görevlerini bir bir anlatmaya başladı ve neden bu kadar meşgul olduğunu açıkladı. Eş görevli sözcükler arasında durmazsam her şey birbirine karışıyor. Akşam yemeğinde köfte, makarna ve salata yediğini söylerken aralara ben girmezsem tadı bile bozulur, dedi. Asya gülümsedi çünkü virgül olmadığında cümlelerin ne kadar hızlı ve yorucu okunduğunu şimdi çok daha iyi anlıyordu. Virgül, cümleleri daha anlaşılır kılmak için her zaman orada olması gerektiğini biliyordu. Virgül, yolculukları sırasında bir önemli kuralı daha hatırlatarak cümlede işi yapan kişiden sonra gelerek anlamı netleştiririm, dedi. Mesela Batuhan çok dürüst bir çocuktur derken Batuhan isminden hemen sonra yerimi alırım diye ekledi. Robi bu bilgiyi hemen hafızasına kaydetti ve ekranında bu kuralı örnekleyen renkli grafikler oluşturdu. Asya, virgülün sadece listeler yapmak için değil, cümleyi kuran kişiyi vurgulamak için de ne kadar gerekli olduğunu öğrenince çok şaşırdı. Virgül son olarak en sevdiği görevini anlattı. Hitap ve seslenme sözcüklerinden sonra da her zaman ben gelirim. Sevgili öğrenciler, lütfen sıraya geçin derken ya da Cemre yanıma gelir misin diye seslenirken virgülün varlığı saygıyı ve düzeni temsil ediyordu. Bu değerli kuralları öğrenen Asya ve Robi bu küçük işaretlerin dili ne kadar zarif kıldığını fark ettiler. Artık tüm işaretler toplandığına göre kitaptaki karmaşayı düzeltmenin vakti gelmişti. Birden gökyüzünde dev bir harf canavarı belirdi. Bu canavar hiçbir kuralı tanımayan ve önüne geleni yutan karmakarışık bir metindi. Robi hemen stratejik planını yaptı ve Asya nokta ve virgülü doğru yerlere yerleştirerek bu canavarı anlamlı bir metne dönüştürmeliyiz, dedi. Asya cebinden hayali bir kalem çıkardı ve gökyüzündeki dev metne doğru cesaretle koşmaya başladı. Kararlılığı ve öğrendiği bilgiler sayesinde her bir işareti ait olduğu yere hızla fırlatmaya başladı. Cümlelerin sonuna tam vaktinde nokta yerleştirilince canavar bir anda sakinleşti ve kelimeler yavaşça yerlerine oturdu. Kelimeler arasına virgül eklenince o karmaşık metin huzur dolu ve akıcı bir masal sayfasına dönüştü. "Başardık Robi," diye bağırdı Asya. Sadık robot dostuna sıkıca sarılarak bu büyük zaferi ve öğrendikleri yeni kuralları kutladılar. Noktalama diyarı artık tekrar düzenli, okunabilir ve neşeli bir yer haline gelmişti. Her harf yerinden memnundu. Bir ışık hüzmesi eşliğinde Asya tekrar odasındaki yumuşak halının üzerine Robi'nin hemen yanına ışınlandı. Elindeki kitap artık çok daha düzenli görünüyor. Her cümle yerli yerinde duruyor ve her sayfa derin bir anlam kazanıyordu.
Asya heyecanla kitabın kapağını kapattı ve Robi'ye dönüp minnetle gülümsedi. "Artık her yazdığım cümlede küçük dostlarımı hatırlayacağım ve onları asla yalnız bırakmayacağım," dedi Asya, emin ve mutlu bir sesle. Masalımız da burada, tam yerinde ve kocaman bir noktayla huzur içinde sona erdi.